Geçelim abi, bekleme yapmayalım. Alayım hanımefendi.
Al karıştır, seç karıştır. Bakmadan geçme abla. Külliyen marka, külliyen marka. Niye geldin pazara? Uğra bir de buraya abla. Uuu, kime diyorum abla? Kardeşim.
Alo, neredesin?
Kartal'a dükkan açtık bugün.
Ha. Uzaktasın yani.
Ne oldu ki? Ercan ilgilen ablayla.
Hiç. Ee, ben karşı taraftayım da. Öyle halletmem gereken bir iki tane iş vardı. O yüzden karşı tarafa geçtim. Şey diyecektim ya, senin bu taraftan herhangi bir şeye ihtiyacın varsa...
Yok kardeşim sağ ol.
Yani eğer mal falan getirilecekse sen bana adresi söyle, ben gideyim alayım geleyim taksiyle.
Yok yok ama sen gel.
Bakarım belki.
Belki deme be oğlum. Gel işte. İyi günler de giy ablacığım. Allah bereket versin. Eyvallah. Şş, bekliyorum tamam mı?
Kalan işlerimi halledeyim de önce.
Bana bak. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Yok bir şey.
Doğru söyle Kuzey.
İyiyim oğlum iyiyim, yok bir şey diyorum ya. Hadi hayırlı işler, kapatıyorum ben birader. Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah. Seç ayır, seç ayır. Huu, kime diyorum abla?